Kuru nanemiz.
Evet, çorbamız hazır. Sevgili dostlar, bakın böyle 2 bardak dövmemiz var. Şöyle güzelce yıkadık.
Bol suyla.
Bugün size harika, çok güzel bir yoğurtlu çorba yapacağım. Soğuk çorba. Şimdi ıspanaklarımızın uçlarını böreklik ayırdım. Saplarını da çorbalık. Güzelce yıkadım, doğradım ve üzerine koyuyorum.
Böyle çorba olur mu demeyin.
Böyle çorba olur mu demeyin. Bu benim atam dedem usulü çorba. Ya dostlar, bir de şunu soracağım sizlere. Hakkınızı helal edin. Bu sümbül o kadar güzel kokuyor, o kadar güzel kokuyor ki beni mest ediyor. Bunu koklamak orucumu acaba bozar mı? Bozmayacağını az çok tahmin ediyorum ama mekrufa düşürür mü bilmiyorum. Lütfen içinizde bileniniz varsa beni bilgilendirin. Şimdi geçelim geri çorbamıza. Bakın böyle hepsini koyuyorum. Üzerine de sıcak suyunu ekleyeceğim.
Tuz koymayacak mı?
Ve koyacağım tabii ki de. Sıcak suyunu da ekleyeceğim. Ocağa koyacağım. Şöyle dövme suyu çok çeker. Ben ölçmüyorum ama siz ölçecekseniz 6 bardak koyun lütfen.
Ama dövmenin cinsi de çok önemli.
Tabii dövmenin cinsi de çok önemli. Tamam, ben bu kadar koydum. Bir kaşık verirse kızım karıştıracağım ve size göstereceğim. Bakın şöyle. Dostlar, o gün bir şey deneyeceğim diye kaşıkcağızımı yaktım. Bazen oluyor işte. Şöyle iyicene karıştırdım bakın. Şimdi de ağzını kapatıp ocağa koyacağım. Böylece pişecek. Şimdi şöyle 2 kaşık da tuz atıyorum. Siz kendinize göre yapın dostlar. Biz kalabalığız. Akşama biraz da misafirimiz de var. Onun için biz biraz çok yapıyoruz. Şimdi kapağını da kapatıyorum. Düdüklüde yaklaşık 45 dakika pişecek. İşte kapattım. Kolay gelsin buna. Bakın düdüklüde çok güzel pişmiş bizim ıspanaklarla dövmelerimiz. Biz soğuk çorba diyoruz buna. Yani yoğurtlu çorba diyoruz. Şöyle Yoruldum dostlar. Bunun içine sarımsak girer. Kuru nane girer. Şimdi bakın biz yoğurdumuzu kendimiz yapıyoruz.
Ev yoğurdu.
Ev yoğurdu yani. Bakkaldan neyden alma bir yoğurt değil. Şöyle. Herkes kendi ailesine göre yapsın. Bizim ailemiz kalabalık dostlar. Şöyle bir karıştırıp bakacağım bakalım. Bir gün Ali amcam, yani annemin arkadaşı, kız görmeye gitmiş. Evlenmek için gençliğinde. Gittiği yerde kız buna bu çorbadan yapmış ama böyle topak topak hiç ezmeden çok kötü bir yani görünümlü bir çorba getirmiş adamcağızın önüne. Eve gelmiş. Demiş ki ben demiş tövbe demiş o kızı almam demiş. Annesi demiş aman oğlum demiş niye almıyorsun demiş. Anne demiş daha bir çorbayı bile katıp karıştırıp getirmeyi bilmiyor demiş. Topak topak önüme çorba getiren demiş. Bir kızı alıp da ne yapayım demiş. Onun için bizim köyde bu çorba çok meşhurdu. Kızım oruç tutuyoruz ben de biliyorum da.
Ha, sarımsak koyamıyorsun.
He. Şimdi biraz da ayranımız vardı dostlar. Şöyle isteyen su ilave edebilir.
Siz isteyen su koyabilir.
Ben de biraz su ilave edeceğim. Yoksa olmaz. Yani çorba olacak sonuçta. Evet, bakın çok güzel oldu. Şimdi kızım azıcık daha bana su getir lütfen. Çok az. Bakın dostlar şöyle bir bardak da su ilave ediyorum tekrardan. Ayran cıvıktı.
Bir dakika anne.
Tamam. Bakın dostlar tam kıvamında çok güzel bir çorbamız oldu. Bunu bizim çocuklarımız da çok seviyor, biz de çok seviyoruz. Yalnız siz gerçekten sarımsak buna çok yakışıyor.
Ve içine buz küpleri atın.
Buz gibi, buz gibi.
Yoğurt soğuktu Leyli Sultan.
Evet. Bakın dostlar şimdi
Bak çekimde böyle yapacağım. 40.000 kere söylüyorum ha.
de sunum zamanı.
Kuru nanemiz.
Evet. Çorbamız hazır.
Yapacak olanlara kolay gelsin, yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı, güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.